Herkese merhaba arkadaşlar. İzmit'in en ama en çok sevilen dondurmacılarından biri.
Arkadaşlar.
Şöyle sıraya bakın.
Şu mu?
Yani şöyle göstereyim.
Ömer Hoca'yla konuşuyor.
Yani yakınlaştırırsak daha bir sürü kişi vardır eminim. Böyle iyi. Burası da Serbestler. Adı bu İzmit'in en ama en güzel dondurması. Dondurmacılardan herhalde meşhur yeri burası. Öyle güzel ki yani. Sırayı şu şekilde göstereyim bir de.
Ha.
Yani.
Ya Erzurum kadar herhalde olmaz ya, sanmıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hani benim geçen sene mi önceki sene mi?
Hani sıra geçen gün de
Bir yoğun kış oldu, her yerde oldu. Orada çok
Şuradan bakın
vardı ki.
ama her sene olacağını sanmıyorum.
böyle başlıyor, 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 şuraya kadar gidiyor.
Arkadaşlar geçen gün çok
Oradan bir de var.
Arkadaşlar geçen gün çok sıra vardı. Bugün de çok sıra var.
Evet ya, burası öyle çok seviliyor ki arkadaşlar. Çok sevildiği için de sıra bekliyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar bütün bütün sıralar toplanıyor.
Yeni birilerini alacaklar.
Evet, şuralarda vardı.
Baktım bilmiyorum.
Yani mesela bir şu var.
Arkadaşlar şurası da var.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şurası da var arkadaşlar. Böyle orada var, bu sırada var. Şimdi birazdan bize sıra gelecek. Hemen bir bekleyelim.
Tane.
Arkadaşlar sıramıza az kaldı değil mi Ada?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu sıralar az kalmıştı. Ama biz sırayı bekliyoruz yani. Şu an arkadaşlar şu an biz de sıra sıradayız ama gidiyoruz.
Evet, bizim yani bizim şey yapmamıza az kaldı yani. Şöyle gösterirsek çok fazla kalmadı ama. Arkadaşlar karar verdik yaban mersini. Yaban mersini, çılgın orman meyvesi.
Pembe çilek ve
Şöyle şey
Çikolatalı da var. Çikolatalı bak.
yaklaştırayım biraz.
Kahverengi koyu.
Ben şuradaki yaban mersininden alacağım.
hayır ben çilek ve mavi.
Sonra ne alacağım?
Çilek ve mavi.
Çılgın orman meyvesi alacağım. Sonra şurada karamel var. Karamel alacağım. Çılgın orman meyvesi de neredeydi? Bakayım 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 bakayım. Evet, nerede?
Arkadaşlar burada girmeyin diye yapı var.
Yok ama çılgın orman meyvesi alıyorum. Şu an ben buradan bulamam çünkü çok şey.
Arkadaşlar ben çılgın meyvesi yiyeceğim.
Evet, sıra bize göre. Hadi gel şuraya geçelim buradan. Arkadaşlar sıramız çok az kaldı. Şunları çok sevmiyorum işte. Şuraya, şuraya gelince sıra bizim oluyor.
Arkadaşlar oh.
Hak edeni mi atıyorlar yoksa şey mi?
Arkadaşlar sıra bizde.
Bunların hepsi parametre.
Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Biz oturuyoruz şu an. Hemen alayım ben. Çılgın orman meyvesi şurada. Arkadaşlar dondurmamı aldım. Ben yaban mersini, çılgın orman meyvesi, karamel aldım.
Tadı gerçekten bir efsane. Siz de denemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.